Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Antep yöresine ait uzun zamandır beklediğiniz harika bir kahvaltılık sos tarifi yapacağım. Öncelikle ocağımın altını yakıyorum. Kahvaltılık tarifim için dört tane kapya biber kullanacağım. Öncelikle ocakta kapya biberlerimi közleyeceğim. Ara ara kontrol edelim. Kabukları soyulacak hale gelene kadar közlememiz yeterli. Kıymetli dostlar, bakın biberimiz közlendi. Közlenmiş biberi hemen tepsime alıyorum. Şöyle diğerlerini de kontrol edelim. üç tane domates közleyeceğim. Hemen boşalan yerlere domateslerimi yerleştiriyorum. Yine domateslerimizin de her tarafı kabuğu soyulana kadar ocakta közleyelim. Bakın bu domatesimiz oldu. Hemen alıyorum. Kıymetli dostlar, öncelikle domateslerin kabuklarını soyalım. Daha sonra domatesleri ufak ufak doğrayalım. Doğramış olduğumuz domatesleri tavamıza alalım. Daha sonra kapya biberlerin kabuklarını soyalım. Bakın rahatlıkla soyuluyor. Bu arada buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz videomuzun sağ alt köşesindeki bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Sizlerin destekleri sayesinde büyüyeceğiz. Sizlerle daha güzel tariflerle birlikte olacağız. Biberi şöyle ikiye ayıralım. Şu baş kısmını alalım. Çekirdeklerini temizleyip ufak ufak yine közlemiş olduğumuz biberleri bir güzel doğrayalım. Bu sosu denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Gerçekten muhteşem bir sos. Bir yaptıktan sonra kesinlikle bir daha yapma gereği duyacaksınız ve asla vazgeçemeyeceksiniz. Birebir ölçü. Bu şekilde biberleri temizleyip doğrama işlemine devam edelim.
Kıymetli dostlar, domatesimizi ocağa koyduk. O bir tarafta pişerken biz de bir taraftan biberlerimizi doğramaya devam edelim. Domateslerimizi şöyle bir karıştıralım. Biraz suyunu çekmesini sağlayalım. Sosum için on diş sarımsak kullanacağım. Hemen şöyle ufak ufak doğruyorum. Sarımsaklarımız hazır. Kıymetli dostlar, bakın domateslerimiz bayağı suyunu çekti. Hemen üzerine doğramış olduğum kapya biberleri koyuyorum. Biraz da kapya biberle kavuracağım. Bu aşamada üzerine bir su bardağı zeytinyağı ilavesi yapacağım. Dilerseniz sizler yağ miktarını azaltabilirsiniz. Bir çay bardağı da koyabilirsiniz. Kıymetli dostlar, bir beş dakika kadar domatesle birlikte biberleri kavurdum. Suyunu iyice çektirdim. Ocağın altını kapatıyorum. Ayrıyeten yağ ilavesi yapmayacağım. Biber ve domatese koyduğum yağdan şöyle kepçeyle alacağım. Tavama yerleştireceğim. Tavamı şöyle alıyorum. Evet. Kıymetli dostlar, ısınan yağın içine hemen doğramış olduğum sarımsakları ilave ediyorum. Sarımsakları çok fazla kavurmayalım. Hemen şöyle bir iki çevirip kokusu çıkana kadar kavuracağız. Kokusu çıkan sarımsakların üzerine iki yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı biber salçası, Şöyle bir karıştıralım. İyice diğer malzemelerle karışsın. Yine salçaları da çok fazla kavurmayacağız. Salçalar, tüm malzemeler birbirine karışıp kokusu çıkana kadar kavurmamız yeterli. Hmm, gerçekten harika bir kokusu var. Çok da güzel oldular. İyice karıştıralım. Salçalarımız iyice karıştı. Ocağın altını kapatabiliriz. Kıymetli dostlar, sıra geldi tarifin en güzel yerine. Şöyle yarım tatlı kaşığı kimyon, iki tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik. Sizler zahter kekiği kullanırsanız çok daha lezzetli olur. Şöyle bir çay kaşığı kadar çemen tozu, bir çay kaşığı şeker. Tüm malzemelerimizi şöyle bir karıştıralım. Tuz ilave etmedim. Salçam çok tuzlu olduğu için önce bir tuzuna bakacağım. Daha sonra tuzu azsa tuz ilavesi yaparım. Evet, tüm malzemelerimizi karıştırdık. Şöyle bir kenara alalım. Bir buçuk su bardağı ceviz kullanacağım. Şöyle ince ince doğrayalım. Cevizi biraz iri doğrayın. İşinize gelsin. Doğramış olduğumuz cevizleri karışımın üzerine dökelim. Ve bir güzel karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz karışımı bir tarafa alalım. Kaynatmış olduğumuz domates ve biber karışımını blenderdan geçirelim. Cevizli karışımı sosun üzerine boşaltalım. Daha sonra tüm malzemelerimizi bir güzel karıştıralım.
Kahvaltılık sosumuzu karıştırdık. Hemen şöyle bir tadına bakmak istiyorum. Tuzu ve baharatları yerinde mi? Hmm. Gerçekten muhteşem olmuş. Tatmanızı çok isterdim. Sosumuzu kavanoza doldurduk. Şöyle kapağını bir güzel kapatalım. Bakın muhteşem bir sos oldu. Harika lezzette. Ben sizlere şöyle ekmeğin üzerine bir miktar sürüp göstermek istiyorum. Hmm, gerçekten harika. Bu tarif kaçmaz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle üzerine de iki ceviz koyalım. Bu arada buzdolabında saklayabilirsiniz. Kahvaltılarda tüketebilirsiniz. Bu arada kavanozu buzdolabında saklayın. Bittikçe de tekrar tekrar yaparsınız veya ölçüsünü yükseltip daha fazla yapabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.